Gibi yıkarsın. Kimde kim doğruluk var, bil kim öldürür ar. Eğer kimde doğruluk var, yani birisi diyor ki ben doğruyum, ben ıslahım, ben dürüstüm, ben kalem gibiyim filan. Onda ar olmaz, ar olmaz. Utanma olmaz. Hani ar namus şişesini taşa çaldım kime ne diyor ya Nesime. Yani ar namus dedin, haşa Allah'tan utanmaz, hayası manasını algılamayın. Allah için iş tutarken insanlardan utanmaz. İnsanlardan çekinmez. İnsan hatırı için yapmaz. Ne derler ne demezler. Doğruluğun alameti bu. Dürüstlüğün alameti bu. İnsana göre kendisine yön vermez. Çeki düzen vermez. Yani örf ve adete göre yaşamaz. Kur'an ve sünnete göre yaşar. Doğru insan. Dürüst insan. İki cihanda yarar gerçek er sermayesi. İşte iki cihanda da geçecek sermaye bu. Allah için iş tutmak. Sadece Allah için iş tutmak arkadaşlar. Bismillah. İnce Sırat Köprüsü genez imiş bu yolda. Dosta giden kişinin doğruluktur çaresi. Sırat Köprüsü ince. Eğer diyor ondan geçmek istiyorsan doğru olacaksın, dürüst olacaksın. O zaman genişliyor diyor Sırat Köprüsü. O zaman genişliyor. Yunus şimdi saladır gel gidelim yokluğa. Bakın nereye davet ediyor. Yunus şimdi sela. Duyuruyorum, ilan ediyorum. Gel gidelim yokluğa. Göz eğer layıksa Allah'ın didarını göresin. Gel eğer gözün layıksa bu yolda en nihayetinde senin yapman gereken şey Allah'ın cemalini seyredeceksin. Allah'ın cemalini görür bir yetiye sahip olan göz elde edeceksin. Doğruluk bu diyor, doğruluk bu. Onun ötesi din aldakıcı. Öyle diyor ya bak. Ne diyor Yunus Emre? İman aldakıçları, iman. İman aldattı onu. Sahte imanı onu aldattı. Çünkü didarı açtırmadı. Didar açılmadı. Hakikat adamı olamadı. Hakikat ehli olamadı. İmanın adıyla avundu, dervişliğin adıyla avundu. Yani tadına eremedi. Adı ayrı, tadı ayrı. Adı nerede, tadı nerede bu işin kardeş? Bin defa bal desem ağzınıza bir şey girer mi şuradan? Bin defa bal, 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 bal. Ama bir parmak al at bakalım bal neymiş görürsün. Yani bir tane şöyle hakiki has baldan bir at da bak. Bir kaşık. Yani onun için diyor ki Yunus Emre bak şimdi seladır gel gidelim yokluğa. Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyredecek yetiye sahip olanlar bu dünyada yokluk içinde yaşayanlar. Yokluk. Ne demek yokluk yani? Bütün varın Allah'tan olduğu ve Allah'a ait olduğu hissi içerisinde bütün var olan şeylerin.